Merhabalar, Selin ben. Ee, Yaşam Cesurları Sever eğitiminin sonundayız ve e, ben kendimi çok iyi hissediyorum, çok mutlu hissediyorum. Yani söyleyeceklerim sadece bu eğitimle ilgili değil ama belki de e, cesarete ihtiyacım vardı biraz yapabileceklerime dair. E, karar verdiğim şeylerdeki cesaretimi sürdürmeye ihtiyacım vardı. E, kendimi biraz daha, biraz daha tanımaya ihtiyacım vardı. Yani bu eğitimin içeriği gerçekten o kadar böyle pastanın süsü gibi oldu diyebilirim. Buraya kadar, yani ben sadece bu eğitim değil, Kuraldışı gerçekten bir yolculuk ve buraya kadar geldiğim bütün eğitimlerin hepsi bambaşka şeyler ve bugün burada bir birey olabilmiş olmanın, geri bildirimini almanın mutluluğunu yaşıyorum. Ee, en önemlisi de e, bir konuşmacı olma hayalim olduğunu bu eğitimde keşfediyorum. Bundan sonraki hayatımda çok başka bir yere gidecek bir şey ve e, sanırım ilk konuşmamda neyi anlatacağımı da buldum. Yani çok şey buldum bu eğitimde. O yüzden e, eğitmenlerimize, buradaki bu paylaşımda desteği olan, burada beraber olduğumuz herkese çok teşekkür ederim. Yani Nil'in yeni bir eğitim yazmış olması fikri bile beni inanılmaz heyecanlandırmıştı. Bugün burada olmayı seçtiğim için kendimi de kutluyorum ve çok e, seviyorum. Herkesin yolunun gerçekten sevgiyle buradan geçmesini diliyorum.